E, merhabalar arkadaşlar. Expatpreneur için e, gerçekleştirdiğimiz ikinci röportajımızdayız. Bugün e, bu röportaj için e, Post Gazetesi'nin e, Hamburg e, ve Kuzey Almanya yetkilisi Erdal abimle beraberiz. E, ve burada bizi bürosunda misafir etti. Burada girişimcilik hakkında e, geniş bilgiler edinebileceğimizi düşünüyorum. E, Erdal abiyle nasıl tanıştığımıza değinmek istiyorum. E, ben e, bir berberde öncelikle Bizim Rehber e, ekini, aynen Post Bizim Rehber ekini gördüm.
Post Bizim Rehber.
Bu eki, e, eki, eki çok beğendim. O şekilde kendileriyle bir e, tanışmam e, oldu. Çünkü aramak istedim bu eki. Yapanları tanış, yani yapanlarla tanışmak istedim. O şekilde tabii ki bu eki de berberde görmüştüm. Berberde ne işim var bilmiyorum ama e, Bizim Rehberi ile bize bana çok katkı sağladı. Buradaki Türk işletmelerine e, ve burada Hamburg hakkında genel bilgilere ve Almanya hakkında da e, özel bilgilere erişmiştim. Bu şekilde Erdal abi, evet, e, bu girişten sonra biraz e, seni tanıyalım.
Evet. Ben Erdal Altuntaş, e, gazeteciliğe bin dokuz yüz doksan üç yılında amatör olarak, hobi olarak e, başladım. E, ondan sonra işte şans, kader, kendimizi geliştirerek bu alandaki e, gazeteciliğe olan ilgimiz, alakamız, sevgimiz genişledi. Ve bugüne geldik. iki bin iki yılından beri de Post Gazetesi'nde e, aktif olarak sırf gazetecilikle uğraşıyorum. O zamana kadar da bir iki bin iki yılına kadar gazetecilik hep ikinci plandaydı. Başka işlerde çalışıyordum. Gazeteciliği hobi olarak hafta sonları, boş vakitlerimde e, serbest muhabir olarak yapıyordum. Ama iki bin iki yılından beri kadrolu oldum ve yirmi iki yıldan beri de e, aktif olarak e, Kuzey Almanya'da gazetecilik yapıyoruz.
yirmi iki yıldır Post Gazetesi olarak.
Evet, yirmi iki yıldır Post Gazetesi'nde hem haber hem de reklam alanında e, hem de işte bölgemizde değişik oluşumlarda görev alarak bu işi sürdürüyoruz.
Evet, Post Gazetesi peki Türkçe yayınlanan bir gazete. Almanya genelinde çıkıyor ama yerel olarak da e, çalışmalar mevcut.
Tabii bizim e, özelliğimiz Almanya'da belki bir ilk, hem e, yerel gazete hem genel gazete gibi söyleyebiliriz. Almanya'da yedi ayrı bölgede yedi farklı gazete çıkartıyoruz bu şekilde. Hı hı. Şimdi burada Kuzey Almanya yazıyor. Başka bölgelerde de işte N R W, Baden-Württemberg, Bayern gibi her bölgede o bölgenin e, haberleri, reklamlarıyla bölgesel olarak yayınlanabiliyor. Ama atıyorum Almanya'da şimdi çift vatandaşlık kanunu geçti. Çift vatandaşlık bütün Almanya'daki insanları ilgilendiren bir haber olduğu için bütün Almanya'da gazetelerde e, o manşeti ortak kullanabiliyoruz. Çünkü herkesi ilgilendiriyor. Veya e, herkes bölgesinde kendisine özel manşetleri seçebiliyor. Çünkü Almanya'da bir eyalet sistemi olduğu için her eyaletin seçimleri farklı oluyor, siyasetçileri farklı oluyor, yönetimleri farklı oluyor. Biz haberlerimizi tamamen bölgesel olarak yapıyoruz. İçerindeki reklamları da yine bölgesel olarak alıyoruz. Yani Münih'teki bir marketin e, Hamburg'daki bir gazeteye ilan vermesinin bir mantığı yok. Ama bir Türk Hava Yolları bütün Almanya'da hizmet ettiği için o bütün Almanya'daki gazetelere ilan verebiliyor. Onları da verirken içeriğini ayırıyor. İşte Kuzey Almanya'da, Kuzey Almanya'daki Hamburg, Hannover, Bremen havalimanındaki uçuşları gazeteye giriyor. İşte Baden-Württemberg'de o eyaletteki uçuş planı giriyor. Hı hı. İşte Berlin'de sadece Berlin'i giriyor. Yani böyle bölgesel olarak ayırabiliyoruz.
E, o açıdan Post Gazetesi gerçekten farklı bir konumda. E, Almanya'nın dışında Fransa, Avusturya, İsviçre e, bölgelerinde de, ülkelerinde de yapıyoruz. E, atıyorum bir askerlik kanunu çıktığı zaman işte yurt dışında yaşayan bütün insanları etkiliyor. Bu manşeti bütün Avrupa'da ortak da kullanabiliyoruz. Böyle bir e, hem genel hem yerel dediğimiz olay bu.
İkisinin birleştiği bir yayın ortaya çıkıyor her gazetelerde.
İkisinin birleştiği yayın organı. E, bunun başka bir örneği de yok. Yani Türk medyasında, yurt dışında herkes yerel bazda çalışıyor.
Harika.
Ama biz bütün Avrupa'da e, bürolarımızın, e, altyapımızın olduğu e, farklı bir sistemle çalışıyoruz.
Bir de e, benim e, seninle tanışmama vesile olan Bizim Rehber var. Bu Bizim Rehber aslında girişimciler için çok e, güzel bir rehber. Ben mesela yeni geldim buraya ve işletmeleri tanımıyorum e, ve iş yapmak istiyorum. Bu rehberde e, yani o mevcut e, bilgilerini veren işletmelere e, çok kolay ulaşabildim. Açıkçası bu konuda bayağı bir e, bana katkısı da oldu. E, Bizim Rehber'den de biraz bahsedebiliriz. E,
Evet, Bizim Rehber'den bahsedeyim. Bizim Rehber'i ilk olarak iki bin on iki yılında çıktık. Yani burada e, Türk iş yerlerinin yani e, adreslerini, bilgilerini vermek için yani aşağı yukarı şurada e, Hamburg ve civarında üç bin tane iş yerinin adresi var. Hı hı. Tabii ki burada biz bunları reklam alarak e, finanse ediyoruz. E, ama reklam vermeyen firmaların da burada e, adresleri, isimleri var. Reklam verenleri tabii ön plana çıkartmak için onları özellikle böyle sarıyla belirtiyoruz. Yani bu kurumsal kalıcı bir şeydir. Senin gibi birçok insan belki bunlardan faydalanıyor. İnsanlar bir doktor aradığı zaman, avukat aradığı zaman, tamirhane aradığı zaman e, belki bir market aramıyordur. Hani marketler gidiyor ama onlar da prestij olarak buraya girmeleri lazım. E, biz bunlara reklam alırken çok zorlanmıyoruz ama bazı esnaflar işte bana ne getirisi olur diyor, işte oraya vereceğim reklamdan e, kim arar? Ya bu sadece müşteri gelmesi için değildir. Yani bir firmanın prestiji için, imajı için. Bak ben on yıldan beri piyasada hizmet veriyorum ve her sayıda buraya girdiği zaman hem böyle e, ciddi çalışmalarla hazırlanan, büyük emeklerle hazırlanan şu e, kataloğun kaç sayfaymış? iki yüz kırk sayfalık bir kataloğun hazırlanmasına hem destek vermiş olur, katkı vermiş olur, vergiden gider yapmış olur, prestij olur ama aynı zamanda bir e, yeni müşteri kazanma açısından da faydası olur.
Kesinlikle.
Yani hiç ummadığın yerde ummadığın insanlar bunlara bakıyorlar, okuyorlar. Bizim çünkü en büyük avantajımız hem gazetede olsun hem rehberde olsun postayla evlere, iş yerlerine gönderiyoruz. Tabii ki hepsini göndermiyoruz ama e, bütçemizi kurtaracak şekilde bir kısmını direkt adreslere gönderiyoruz. Geri kalan da dağıtımını çok güzel yapıyoruz. Yani sen istediğin kadar kaliteli gazete yap, içeriğini güzel doldur. İnsanlara ulaşmadıktan sonra onun bir hükmü yoktur. Biz o ulaşım noktasında da çok gayretliyiz. E, Türklere ait iş yerlerine, evlere, vatandaşlarımıza bir şekilde bunları e, ulaştırıyoruz. İşte camilerden, derneklerden, marketlerden dağıtarak. E, o açıdan e, tabii ki bölgemizin dışında olan insanlara da sosyal medya üzeri e, interneti de güzel kullanıyoruz. Çünkü e, çağımızın e, kaçınılmaz noktalarından bir tanesi o. Teknolojiyi takip etmek lazım. Yazılı olarak biz hala devam ediyoruz ama bunu e, Sosyal alanda da, sosyal medya alanında da Instagram, Facebook, WhatsApp grupları gibi alanlarda da insanlara ulaştırıyoruz.
Tabii yeni medya olarak zaten e, yeni bir sektör haline geldi. Medyanın uzantısı olarak.
Tabii. Yani genç nesil zaten şunu e, gazeteyi elden verip okutturmak biraz zorlaştı. Onlar genelde cep telefonu üzerinden, sosyal medya üzerinden, sosyal medya hesapları üzerinden takip ediyorlar. Biz de bunun bilincindeyiz, farkındayız. O açıdan hem Facebook sayfalarımızda, Instagram sayfalarımızda işte reklamlarımızı, e, sayfalarımızı paylaşıyoruz. Ee, özel WhatsApp gruplarıyla e, bizde telefonları olan herkese de link olarak da gönderiyoruz dijital olarak. O açıdan e, ulaşmak istediğimiz kitlenin büyük bir kısmına ulaşıyoruz diyebilirim.
Teşekkürler Erdal abi verdiğin bilgiler için. Erdal abi bir de bu Bizim Rehber'den şu konuya bağlamak istiyorum aslında. Bizim Rehber'de ben mesela bir girişimci olarak kolayca e, müşteri edinebilmek için iletişim bilgilerine rastladım. E, ve ayrıyeten e, senin yaptığın bir faaliyet var. İkincisini bu sene gerçekleştirdin. E, burada farklı bir alanda networking e, etkinliği, iş insanları networking etkinliğini Deutsche Telekom'la birlikte Post e, gazetesi olarak gerçekleştirdin. Bu etkinlik aslında bizim için çok önemli. Özellikle yeni gelmiş girişimciler için çok önemli. Çünkü hem bilgi aktarımının, hem tecrübe aktarımının, e, yeni şeyler öğrenmenin ve e, işbirliği e, veyahut da sohbet ve arkadaşlık, iş üzerine arkadaşlık edinmenin çok kolay bir yolunu sunan bir etkinlik düzenledin. Ben de bunlara bu, bu etkinliklerin ikincisine e, senin davetine teşekkür ediyorum bu arada. Katılmış oldum iki arkadaşımla birlikte. Bu etkinlikten biraz bahseder misin bize?
Evet. Sizin gibi böyle genç, girişimci, başarılı, işte özellikle Google, sosyal medya gibi alanları güzel kullanan gençlere tabii ki her zaman kapılarımız açık. Biz bunu Deutsche Telekom'la iki defa yaptık ama biz bunları iki bin on sekizden beri hep yapıyorduk zaten. Burada amaç, ben böyle birkaç yerde Alman etkinliklerine katıldım. Bu sistemi yapan Alman grupları var. Amerika'dan yetişmiş, bütün dünyada yayılan e, B N I diye bir grup var. Hı hı. Onların etkinliklerine katıldım. Oraya giren herkes birbirlerine kartvizitlerini veriyorlar. E, tanışıyorlar. Herkes kendini tanıtıyor. Birlikte kahvaltı yapıyorlar. Ondan sonra öncelikle e, o otuz kişilik bir gruptu ama sürekli toplanıyorlar. otuz kişilik grup her hafta buluştukları için birbirlerine iş paslıyorlar. İşte matbaacı olan çevresinde bir flyer bastıracaksa, e, broşür bastıracaksa o gruptaki arkadaşına tavsiye ediyor. İşte araba bilir kişisi o gruptakini tavsiye ediyor. İşte market alışveriş yapacaksa öncelikle birbirleri arasında, bu aynı zamanda bir lobiciliktir. Bu faaliyetleri gördüm. Ondan esinlenerek ya dedim biz de böyle Türk esnafları arasında böyle bir birliktelik oluşturabilir miyiz düşüncesiyle bu işe başladık. Biz tabii burada başladığımız zaman birinci amacımız bize sürekli reklam veren, reklamlarıyla destekleyen e, esnaflarımıza, işverenlerimize teşekkür etme babında onları çağırarak böyle yirmi kişilik, otuz kişilik, elli kişilik gruplarla bu şekilde başlattık. Ayda bir yapmaya başladık. E, bu da çok güzel oldu. E, tabii ki biz bunu o B N I gibi e, ticarete dönüştüremedik. Yani ticaret derken oraya mesela B N I'ye e, üye olduğun zaman yıllık bin euro para veriyorsun oraya. Her katıldığın kahvaltının işte on beş euro, yirmi euro neyse kahvaltı parasını ödüyorsun. Bunlar daha profesyonel yapıyorlar. Para ödüyorlar ama o ödedikleri paranın karşılığında ticari olarak o parayı çıkartıyorlar.
Bizde Hamburg'da bir e, Türk İşverenler e, Derneği yoktu. Yani hem böyle insanlarımız, esnaflarımız, işverenlerimiz bir dernekleşsin düşüncesiyle bunu başlattık. Hem de müşterilerimiz birbirlerini tanısın. Çünkü e, bir marketçi, bir restorançı birbirlerinin mekanına hiç gitmediyse ya da işte bir diş doktoru hiçbir zaman işte o marketten alışveriş yapmadıysa, kendi mahallesinde değilse onu tanımıyor. Biz burada her branştan birer ikişer kişi çağırarak e, öncelikli olarak tabii ki e, reklam müşterilerimizi tercih ettik. Birbirleriyle tanışmalarını, herkes orada kendine işte sen de geldin katıldın, tanıtma faslı oluyor. Herkes tanıtırken yaptığı işi, ne zamandır burada olduğunu, e, ne sattığını anlatıyor. Onun için herkes kendini tanıttığı için birbirleriyle iş yapabilecek olan insanlar e, çay kahve sohbet bölümünde B iki B ikili görüşmeler yapma fırsatı oluyor. E, ben eğer bir internet sayfası yaptıracaksam, seni de orada dinledim, işte sen Google yapıyorsun, internet sayfası yapıyorsun, sosyal medya hesaplarını yönetiyorsun. Benim böyle bir şeye ihtiyacım varsa o toplantıda zaten sonra senin yanına geliyorum, bilgi alıyorum, kartını alıyorum. Ondan sonra anlaşırsak birlikte iş yapıyoruz. Yani oraya gelen insanlar sadece yiyip içip dağılmasınlar, birbirleriyle iş bağlantıları kursunlar, ortaklıklar yapsınlar, cirolarını ikiye üçe katlasınlar. Bilinçli bir toplum, bilinçli bir ticaret kültürünü oluşturalım diye biz sadece buna aracı olmak istiyoruz. Yani basının görevi sadece haber yapmak, işte reklam almaktan ziyade insanları buluşturup aralarında köprüler kurmak. İşte son toplantıda sen de gördün, Handwerkskammer'dan da, yani buranın sanatkarlar ve ticaret odası, zanaatkarlar odasından da yetkililer vardı. Onlarla da bir vesileyle tanıştık. Türk işverenlere ulaşmak istiyoruz dediler. Biz de onları etkinliğimize davet ettik. Orada tanıştılar, görüştüler, e, konuştular. E, yani böyle şeylerde çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunu yine devam ettireceğiz.
Gelecek sene o zaman üçüncüsü düzenlenecek bu etkinliğin.
Yani bunu sadece Telekom olarak e, düşünmeyin. Telekom olarak e, üçüncüsünü bu sene içinde e, yapacağız. Muhtemelen yazdan sonra Telekom'la birlikte yapacağız. Ama Telekom'un dışında Nisan'ın yirmi dördünde yine böyle e, yüz kişilik bir işverenler toplantımız olacak. E, bu sefer Telekom yerine başka bir işverenimizle e, onun yaptığı projeleri anlatarak, yani biz burada e, kendi işlerimizin dışında biraz bunu değiştirmek istedik gelen talepler doğrultusunda. Bazı toplantılarımızda önemli bir kişiyi konuşmacı olarak çağırıp e, o da etkinliğimizde e, belki kısmen destek olarak hı hı. kendi ürününü ön planda çıkartır. Her toplantımızda böyle bir kişiyi ön plana çıkartarak, çünkü sen orada kendini tanıtıyorsun, bir dakika iki dakika içinde tanıtıyorsun yani ya da otuz evet. saniyede yaptığın iş, ama orada e, her toplantıda bir kişiyi ön plana çıkartmak için ona on beş yirmi dakika söz hakkı vereceğiz. Yaptığı ürünü, belki çok e, yeni çıkmış bir ürünü vardır, onu tanıtabilir.
Çok güzel.
Yaptığı projeleri tanıtabilir. Şimdi böyle sistem iki bin yirmi dört yılında biz de yenilik, yenileştiriyoruz gelen talepler doğrultusunda. Böyle e, yeni fikirlerle e, yirmi dört Nisan'da yeni bir projeye daha başlayacağız.
Sürekli eklenerek büyüyor yani, birikerek büyüyor.
İnşallah bu sonucunda, yani burada ben tabii e, burada bir medya mensubuyum, e, işveren değilim. E, ama biz de bir nevi ticaret yapıyoruz tabii. Medya ajansımız var. Haliyle aldığımız e, reklamlardan e, burada bir ekip, eleman, bir medya grubunu temsil ediyoruz Post Gazetesi olarak. Ama e, tabii bir İşverenler Derneği'nin başkanlığını, yönetimini yapmak benden ziyade Hamburg'da çok kaliteli, çok başarılı, çok güzel ciroları olan, e, Türkçeyi, Almancayı güzel kullanan, E, başarılı iş adamlarımız var. Ben bunların içinden iş adamları derken bazen yanlış anlaşılıyor, iş insanlarımız var diyelim.
İş insanları.
Dil alışkanlığı hep iş adamları diyoruz ama e, çünkü çok e, kadın girişimcilerimizin içinde de çok başarıları var. Yani bu iş insanlarımızın e, bir dernek kurmasını özellikle çok istiyoruz. Çünkü birlikten güç doğar. E, burada bir dernekleşme olursa ben tek başıma işte ya da işte üç beş market, e, restoran, fırıncı birleştiği zaman büyük bir güç oluşturduğu zaman işte e, çok daha farklı isteklerimiz yerine getirilebilir.
Evet.
Ne bileyim yani bir kredi çekileceği zaman e, yüz tane üyesi olan ya da beş yüz tane üyesi olan bir dernek adına istediğin zaman çok daha farklı olur bankanın tutumu. Ama ben bireysel olarak tek başıma gittiğim zaman e, benim alacağım işte yüz bin lira, iki yüz bin lira kredinin miktarıyla işte bütün dernek üyelerinin birleşip on milyon euroluk bir kredi çekmek istedikleri zaman çok daha farklı sistemler ortaya çıkabilir.
Kesinlikle.
Bu siyasi siyasetçiler açısından da öyle olur. Yani bin tane üyesi olan bir derneği siyasi kurumlar, diğer lobiler, herkes ciddiye alırlar. E, bin tane üyeyle başlanamaz belki ama belki kırk elli üyeyle başlanıp bunu büyüterek başarılı bir e, iş insanları derneği kurmak da hayallerimiz arasında.
Ee, Erdal abi bu arada bu ikinci toplantıda ben katılım toplantıda bunun konuşmaları yapıldı çok çok fazla. Çünkü Hamburg'da böyle bir ihtiyacın herkes farkında ve hakikaten çok e, güzel e, bir e, ekosistem oluşturmak için e, dernekleşmenin güzel bir katkı sağlayacağına inanıyorum.
Evet.
Hem de lobicilik faaliyetlerinin.
Evet sevgili Ali, yani bu söylediklerinde hemfikiriz, katılıyoruz. Yani biz bu toplantılara bile bazen insanları davet ediyoruz. Yani gerçekten bizim e, işverenlerimize de buradan yani biraz böyle sistemvari söylüyorum. Davet ediyoruz, organize yapıyoruz. İşte katılacağını bazıları cevap vermiyor, bildirmiyor. Bazıları geleceğini bildiriyor, o gün unutuyor vesaire bir şeyler oluyor. Çünkü biz orada bir emek sarf ediyoruz. elli kişi davet ettiğimiz zaman, e, çünkü salonun kapasitesi elli kişi, elli kişi davet ediyoruz. O geleceğim dediği zaman başka kişi çağırmıyoruz. Haliyle son anda gelmediği zaman hani hastalık olur, çok önemli bir iş olur. Tabii ki öyle durumda gelemeyebilir ama bize bildirmesi lazım. Biz de onun yerine başka birisini çağırarak o boşluğu doldurabiliriz. Bir de insanlarda şöyle bir çekingenlik görüyorum. İşte bu çağırıyorsun. Ee, yani orada biz tabii ikramlarda da bulunuyoruz. Yani oraya gelen insanlara hem kendilerini tanıtıyorlar hem bir sunum yapıyoruz. Ee, onun dışında ikramlarda da bulunuyoruz. İnsanlar tedirgin oluyor. Acaba işte bu bizi niye çağırdı? Para mı isteyecek? Para mı toplayacak falan gibi. Ya da ne amaçla çağırdığını bilmediği için çekinen insanlar da olduğunu tahmin ediyorum. Bazıları çünkü şimdiye kadar iki üç kere davet edip de hiç katılmayanlar da var. Yani biz orada hiçbir çıkarımız yok, hiçbir amacımız yok. Dediğim gibi bizim birinci amacımız bize reklam veren müşterilerimize teşekkür babında bir araya getirmek, onları kaynaştırmak. İkincisi işte senin de katıldığın toplantımızda Refik Mor diye bir abimiz çıktı, Neumünster'den geldi. Ya dedi siz toplanıyorsunuz, toplanıyorsunuz. Biz burada dedi yemek yemeye toplanmıyoruz. Yani yemeği biz her yerde yeriz. Evimizde de yeriz, lokantada da yeriz ama bu kadar işveren bir araya gelmişken, bu kadar kaliteli insanlar bir araya gelmişken bunu dernekleştirelim, lobileşelim, e, güçlü bir duruma gelelim. O beni iki toplantıdır böyle biraz daha fazla dürtüklemeye başladı. E, biz de biraz daha adımları hızlandırarak bunu artık aktif hale getirmek istiyoruz. E, işte sekiz on kişilik bir çekirdek kadroyla başlayıp bir işverenler derneği inşallah iki bin yirmi dört yılı içerisinde kurulur diye ümit ediyorum. E, Kiel'de e, Türk İşverenler Derneği var, T A B adı altında. Çok başarılı hizmetleri oluyor. yüz tane üyeleri var, yüz dört tane üyeleri var. Schleswig-Holstein'da çok etkililer. Mercedes binasında en son yeni yıl resepsiyonu orada yaptılar.
Onun dışında e, orada belediye sarayında iftar yemekleri verebiliyorlar. Yani güçlü bir lobicilik olursa, ki Kiel hani Hamburg'a göre çok daha küçük bir yani şehir. Kiel'deki insanlarımız, esnaflarımız, işverenlerimiz bunu başardıysa Hamburg'dakiler de bunu başarabilir. Ama önce herkes ben buradan ne alırım düşüncesiyle değil. Şimdi bazıları şey diyor işte dernek kuracağız, bana ne faydası olacak? Ya sana bir faydası olacak mutlaka da. Önce ne alırım değil, ne verebilirim, ben buraya ne katkı sağlayabilirim düşüncesiyle oraya girmesi lazım. Çünkü ilk başta elimizi taşın altına koyacağız.
Kesinlikle.
Ondan sonra meyveleri geldiği zaman zaten hep birlikte toplanacak. Hepimize faydası olacak. Güçlü bir lobi faaliyeti olursa e, birçok olanlarda, e, olaylarda başarılı oluruz. E, sesimiz gür çıkar. Ticari olarak da e, başarıları, yani böyle haksız rekabet olmaz, bilinçli bir toplum olur. Daha güçlü ve başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle Erdal abi. Ben de inşallah bunun hızlanacağı, bu sürecin hızlanacağından e, eminim. Ve ayrıyeten e, dediğin gibi yani ticari yaklaşımı değil, sivil toplum anlayışıyla, gönüllülük hareketiyle başlangıçta e, yaklaşıp meyvelerin sonradan toplanacağı bir e, akti, etkinlik bu. E, ayrıyeten ben e, bu göçmen girişimciler için e, şeyi sormak istiyorum. Bu e, gelecek e, networking etkinliğinde acaba Expatpreneur grubu için bir kontenjan e, söz konusu olabilir mi? Yani bilmiyorum.
Kaç kişilik kontenjan lazım?
Yani o zaman kaç kişi oluruz bilmiyorum ama yani gelenler mutlaka olacaktır ki gelen iki arkadaşımız oldu.
Tabii ki yani biz genç girişimcilere her zaman kapımız açık. E, çünkü e, bugünün genç girişimcileri, ben e, bak yirmi iki yıldan beri gazetedeyim. Yani e, dün dün dediğim işte yirmi yıl önce sünnet haberini yaptığım bir kişi bugün belki başarılı bir işveren ya da e, yirmi yıl önce, yirmi beş yıl önce e, gazeteciliğe başladığım yıllarda bir yerde e, garsonlukla işe başlayan kişiler bugün o restoranı satın almış ya da markette çalışan bir işçi bugün o marketi satın almış ya da e, değişik işlerde çalışan insanlara bakıyorsun, büyük şirketlerin yöneticileri pozisyonuna gelmişler. Öğrenci olan, öğrenci olarak haber yaptığım kişiler bugün milletvekili oldu, bakanlık yapanlar var. Yani e, onun için gençlere mutlaka çok önem veriyoruz, önemsiyoruz. E, ben burada e, hem Türkiye'den gelen Erasmus öğrencilerine her zaman mümkün mertebe tarihler çakışmıyorsa onlara yer vermek istiyorum. Çünkü yurt dışına açılmak istiyorlar ama burada bir referans lazım. Yani bizim burada bir muhabire ihtiyacımız, elemana ihtiyacımız olmasa bile e, bir kişiyi burada üç aylık staj için getiriyoruz. Ufukları açılsın. Biz onlardan bir şey öğrenebilelim. Onlar bizden bir şey öğrensinler. E, onları her zaman desteklemek istiyoruz. Onun için sizin e, girişimcilere de bir kontenjan ayarlarız.
Çok çok mutlu oldum.
Onun sayısını da beraber belirleriz. yirmi dört Nisan'da sizden de bir ekip davet ederiz inşallah.
Tamam o zaman.
Orada çünkü biraz bu seferki büyük olacak. yüz kişilik falan bir etkinlik olacak. Tanışırsınız. E, onlara da faydanız olabilir. Yani birçok insan şu anda işte e, kurumsal şirketlerin e, kaliteli web siteleri yok. Google'da neler yapılabileceğini, Google'da şirketlerin nasıl tanıtacaklarını bilmiyorlar. Yani gazete reklamlarını bile e, hani bazıları onun ne kadar etkili, ilginç olacağını e, bazı işverenlerimiz de bilmiyor. Yani e, ben şunu her zaman söylüyorum. Paylaşmak güzel bir şeydir. İnsanlar paylaşa paylaşa e, hem güçlerini hem e, kazançlarını da çoğaltabilirler.
Birbirimize destek olmamız lazım. Birbirimizi desteklememiz lazım. Yani bugün bir Yahudi iş adamı ya da bir öğrencisi Hamburg'a geldiği zaman Yahudi lobisi onu havaalanından alıyor. Öğrenci ise öğrencinin evine yerleştiriyor. üç sene dört sene boyunca onun kirasını derneğin kasasından, lobilerin kasasından ödüyorlar. Öğrenci sadece dersine e, odak olsun, e, başarılı olsun, okusun, iyi konumlara gelsin. Zaten o başarılı olduğu zaman onların şirketlerinden bir tanesinde çalışacak. Biz bugün Türkiye'den gelen öğrencilerimiz ev arıyor, onlara ev bulamıyoruz. Yani burada şimdi güçlü bir işverenler derneğimiz olsa, e, ne bileyim yani on tane yirmi tane böyle öğrenciler için bir odamız olsa, Türkiye'den gelen işverenleri işte onları fuarlara getirip buradaki firmalarla tanıştırsak, e, Handelskammer'lerde, ticaret odalarında onlara toplantı düzenleyip iki ülke arasındaki ticaret bağlarını e, geliştirecek yeni sistemler, kurumlar yapabilsek, işte yeni çıkan e, yazar kasa sistemleri, muhasebe sistemleri, vergi sistemleri gibi konularda her ay bunları toplantılar düzenleyerek bilgilendirsek, haklarını öğrenseler, Türkçe dilinde, Almanca dilinde, iki dilli olarak çok daha faydalı olur ve bilinçli bir toplum ortaya çıkar hı hı. diye düşünüyorum. Yani o açıdan da e, biz bunun böyle başlangıcını yaptık ama e, buradaki istekli, başarılı, gayretli işverenlerimizin de öncülüğünde bu derneği kurarsak bütün bunları başarabiliriz, aşabiliriz diye düşünüyorum. Sizin gibi genç girişimciler de arkadan geliyorlar. E, o genç girişimcilerin de mutlaka bu dernekte iki, üç, dört kişi olması lazım. E, yeni nesille orta nesil ve ilk nesili karıştırıp güzel bir kombinasyon kurulabilir.
Kesinlikle. Tamam. O zaman e, göçmen girişimciler için de sözümüzü aldık.
Sözünü aldık.
E, ben son olarak çok teşekkür ediyorum öncelikle. Yani verdiğiniz bilgiler falan harikaydı. E, bu girişimcilik üzerinde de çok önemli. Özellikle bizim rehberi arkadaşlara tekrar tavsiye ediyorum. Post aktüel nokta d'de de e, var. Erişebiliyorlar kaynak olarak.
Tabii biz her şeyin dijitalini yapıyoruz.
Harika.
Çünkü çağımızın devri dijital. Yani biz bu konularda Türkiye'den de çok insanlar arıyor. İşte Hamburg'daki işverenlere ulaşmak istiyorlar. Biz tabii onların tek tek adreslerini, bilgilerini hani hem e, bilgi verme açısından yasak olduğu için cep telefonlarını, özel numaralarını veremiyoruz. Ama rehberde yayınlananlar zaten herkesin mail adresi, e, iş yeri adresleri falan var. Oradan ulaşabiliyorlar. Gerekirse biz bağlantı kurdurabiliyoruz. E, Türkiye'den buraya ürün satmak isteyenler, buradan Türkiye ile iş yapmak isteyenler arasında da biz e, bir network, köprü e, kurmaya çalışıyoruz. Yani biz sadece dediğim gibi haber ve reklamın dışında, kendi işimizin dışında birçok alanda da insanların görmediği e, hizmetlerde bulunmaya çalışıyoruz. Yani bunu gönüllü olarak belki vaktimizden harcıyoruz ama yeter ki insanlar birbirine faydalı olsunlar. E, onları bir tanıştıralım, görüştürelim. Biz buradan para da kazanmıyoruz, vakit de harcıyoruz ama iki insan birbiriyle iş yapıp para kazanması da bize mutluluk veriyor. Onlar bir gün olur yollarımız bir yerde yine kesişip ileride belki bize de faydalı olabilir. Ama faydalı olmasalar bile biz güzel insanları bir arada buluşturup faydalı olmaya çalışıyoruz.
Erdal abi, e, son olarak girişimcilere, yeni gelen göçmen girişimcilere özellikle tavsiyelerinizi e, rica edebilir miyim ben? Yani bu, bu tavsiyeler bizim için çok önemli.
Evet, yani bu zor tabii. Biz şimdi girişimci değiliz, biz medyacıyız ama e, genç girişimci arkadaşlarım önce e, inanmaları lazım. Azimli bir şekilde çalışmaları lazım. Yaptıkları işi severek, bilerek yapmaları lazım.
Yaşadıkları ülkenin kanunlarını bilip kurallarına uymaları lazım. Yani e, kısa yoldan zengin olmak yerine e, bilinçli, akıllı, e, tabii ki teknolojiyi de takip ederek, gündemi takip ederek e, geçerli projelerde, geçerli mesleklerde, geçerli alanlarda ticarete girmelerini e, tavsiye ediyorum. Ve her zaman yani hiç kimse birbiriyle rakip değildir. E, rakip olarak görmekten ziyade birlikte hareket edilirse çok daha güçlü olunabilir. Yani aynı branşta olan insanların da birbirlerinden fikir almaları. Ama e, bizim toplumda bazen de şunu görüyorum. Yani bir insan bir yere giriyor. Ben şimdi şu gazeteyi yapıyorum. İşte burada başarılıyım. Birisi gelip benim hemen iş yerimin karşısına bir gazete açıp işte ben bunu batıracağım düşüncesiyle girmemesi lazım. Ya bu bunu yapıyor. Biz de farklı alanda nasıl bir şey yapabiliriz? Ama aynı zamanda aynı branştayız. Bundan e, nasıl fikir birliği yaparak birlikte ortak bir şeyler yapabiliriz? Düşüncesi, yani güçlerini birleştirerek e, tabii ki rekabet olması lazım. Ama bu kötü anlamda rekabet değil de bilinçli bir rekabet olursa iki taraf da kazanır. Ee, yani gençlere bir şey tavsiye vermek gerçekten zor ama e, istemek, sevmek, azimli olmak, çalışmak, e, işi bilerek ve severek yapmak önemli kurallardan bir tanesidir diye düşünüyorum kendi şahsım adına.
Çok teşekkürler Erdal abi. Verdiğin bilgiler, tavsiyelerin ya etraflıca e, kapsamlı bir bilgi edindik bugün. E, ben çok teşekkür ediyorum Expatpreneur grubu adına ve Expatpreneur grubu için de çok faydalı olduğu kanaatindeyim. Çok sağ olun bu sohbet gerçekleşti.
Yani her zaman kapılarımız açık. Yani bizim sizden öğreneceğimiz çok şeyler olur. Çünkü herkes her şeyi bilemeye, bilemez. Yani benim bildiğim noktalar farklıdır. Senin bildiğin noktalar farklıdır. Senin yanındaki diğer genç girişimci arkadaşların bildiği noktalar farklıdır. Bildiğimiz güzellikleri birbirlerimize aktarırsak, e, bilmediklerimizi de diğerlerinden öğrenirsek, yani belki bizim gibi e, işte kırk elli yaş üzerindeki insanların en büyük kazancı tecrübesidir. Biz size tecrübelerimizi aktarırız. Siz yeni fikirleri, yeni teknolojiyi e, bizlere aktarırsınız. Onları güzel böyle bir harmanlarsak e, çok kaliteli işler ortaya çıkar. Ben de e, bu fırsatı verdiğin için, böyle bir yayın yaptığın için teşekkür ediyorum. Biz hep yayıncıyız ama şimdiye kadar yaptığımız e, yayınlar içinde farklı bir şey oldu. Yani hep gazeteyi tanıtmak, kendini tanıtmak, yaptığımız işleri tanıtmaktan ziyade e, girişimcileri e, belki fikir verebilecek, genç girişimcilere yol açabilecek bir sohbet oldu. Umarım faydalı olur hepimiz için.
Bence oldu oldu.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.